Farkında mısın?
Tuğkan abi ama çok korktu. Arabada ya da ışık açıyorum, tribe giriyor.
Ya siktir lan. <laughs> Ya hayır, bir yerde böyle bir yerde böyle bir dinlendiğimiz yerde bir cin muhabbeti döndü.
Arkadan vuruyorum. Pat.
Şimdi grupta bir bundan çok gerilenler var, bir de normal karşılayanlar var.
Bir de dalga geçenler var.
Grep korkuyor.
Tuğkan abi çok korktu.
Grep çok korktuğu için de bir yandan da
Oha, bana nereden çıktı bu?
Hayır hayır, Mert tırsıyor.
Mert biraz ya kimse tırsmıyor da.
Abi arabada götüm titriyordu ama.
Ya biz şey kafasındayız. Böyle şeyleri konuşmak gerek yok yani. Konuşmaya gerek yok. Bir de uzun yoldayız, karanlıktayız. Sürekli gece uzun yolu yapıyoruz. Garip ben işte yolda giderken ışıkları kapatıyorum. Arkadan Grep'ten şöyle bir ses geliyor. <laughs> Yani garip garip şeyler yaşadık yani.
Öyle bir şey yok. Tuğkan abi dua okuyordu.
Aşağıdaydım. Ama ben tırsmıyorum. Benim tırsma değil.
Sen nötürsün Johnny, evet.
Benim düşüncem şu. Yani böyle şeylerle dalga geçmeyeceğim, muhabbet etmeyeceğim.
Evet.
Fazla konuşmayacaksın. Yokmuş gibi davranacaksın.
Öyle tabii oğlum yani hani bu dalgaya alınacak bir konu değil yani.
Evet.
Bu kimse dalgaya almadı da. Şimdi biri birinden birini korktuğunu gördüğün zaman ister istemez böyle şey yapasın geliyor. Hani sağda bir şeyim var lan falan diyorsun. <laughs> Diye fenalık geçiyor mesela Grep. Grep
Atakan Salah bizi korkutmaya çalışıyor. Dedik lan şimdi arkadan biri seni bir tutar dedik. Aa, bağırıyor arabada. <laughs>
Öyle bir şey yaşanmadı oğlum.
enteresandı yani.
Uydurma.
Mert'in kendini avutması da şey, aka gibi kameraya.